فإذا
Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha'nın geçtiğimiz günlerde vefat eden 74 yaşındaki abisi Ahmet Culha dualarla ve rahmetle anıldı.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم.
Madenli İlkokulu bahçesinde okunan Mevlid-i Şerif ve Kur'an-ı Kerim Hatmi Şerif'inde CHP Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, İskenderun Kaymakamı Hasan Özyiğit, Belen Kaymakamı Abdülaziz Aydın, Tosyalı Holding Yönetim Kurulu üyesi Fatih Tosyalı, Şampiyon Filtre kurucusu Şahap Yılmaz'ın yanı sıra iş adamları, siyasi parti temsilcileri, oda başkanları, STK temsilcileri ile çok sayıda vatandaş da Culha ailesini yalnız bırakmadı.
متكئون.
Mevlid-i Şerif ve Kur'an-ı Kerim Hatmi Şerifi öncesi kısa bir konuşma yapan Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha, Mevlid-i Şerif ve Kur'an-ı Kerim Hatmi Şerif'ine katılan herkese teşekkür ederek, ailemizin değerli büyüğü, varlığından her daim güç aldığımız abim Ahmet Culha'nın vefatı dolayısıyla acılı günümüzde gerek cenaze töreninde, gerek taziyemize bizzat katılarak bizleri yalnız bırakmayan, telefonla arayarak veya mesajlarıyla acımıza ortak olan tüm dostlarımıza ve sevenlerimize, şahsım ve ailem adına sonsuz teşekkür ederim dedi.
واتخذوا من دون الله لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة قادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم.
Okunan Mevlid-i Şerif'in ardından Başkan Nazım Culha ve merhum Ahmet Culha'nın ailesi taziyeleri kabul etti.
Rahim. Ey kainatları yaratan, her şeyi gören, kullarını çok seven, her zaman sevgisi kalbimizde bulunan, ibadetin ve itaatine